Merhaba arkadaşlar, Sade Evim'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev içi iş yükünü konuşacağız. Bu konu aslında hepimizin de dertlerinden bir tanesi. Şimdi kadının bir tanesi varmış. Sabah erkenden kalkar, ev halkını kahvaltısını hazırlar, çocukları okula gönderir, eşini işe gönderir, evini havalandırır, toplar, siler, süpürür, temizler, yemeğini hazırlarmış. Akşam yemeğinden sonra çayını demleyen kadın çay servisini de yapar, ikinci bardağı daha geçemeden koltuğun köşesinde yorgunluktan sızıp kalırmış. Günler hep böyle geçermiş ve ev halkı, özellikle de evin beyi sürekli ona ya niye bu her akşam bu haldesin, ne yaptın sanki gün boyu evde oturup diye sözler söyleyince bir gün artık kadının canı tak etmiş. Sabah erkenden kalkmış, ev halkını kahvaltısını yaptırıp onları uğurlamış. Fakat masadan tek bir çatal kaldırmadan, yerden tek bir dağınık kaldırmadan o da giyinmiş, evden çekip gitmiş. Akşam olduğunda herkes eve dönmüş, kapıyı çalıyorlar, çalıyorlar, kadın kapıyı açmıyormuş. <laughs> Tanıdık geldi mi? En sonunda acaba uyuya mı kaldı demişler. Basıyorlarmış, basıyorlarmış, kapıyı açan yok. Acaba diyorlarmış duymuyor mu? Bir şekilde anahtarlarıyla kapıyı açmışlar, eve girmişler. Aramışlar, odalara bakmışlar, kadın yok, evin annesi yok. Ve ev inanılmaz derecede berbat bir halde ve evin babası, beyi telefon ediyor, arıyor. Diyor ki hanım koş, eve hırsız girmiş. Sen neredesin? <laughs> Şimdi aslında bugünlerde eminim sabah gidip akşam eve gelen eşler, beyler, çocuklar gün içinde bir evin ne kadar dağıldığını, ne kadar emek istediğini, yani düzenli bir halde olması için ne kadar çaba gerektiğini de görmüşlerdir diye umuyorum. Ev içi iş yükü konusunda aslında biz de pek çok kadın, yani bizler de bu kısa öykü mü diyeyim, yani yaşanması muhtemel şeyleri hikaye ediyoruz ya, yani yaşanan bir şey aslında bu. Bu hikayeye çok benziyoruz. Hayatlarımız çok benziyor. Mesela bir yorum gelmişti. Ev kendini, yani iş yapınca görünüyor ama asıl yapmayınca evde her şey görünüyor diye bir yorum okumuştum. Çok doğru. Ev işi nankör diye hep biz duyduk değil mi annelerimizden? Temizlik nankör, ev işi çok nankör. Hep bunları işiterek büyüdük ve evleri gerçekten nankör sıfatıyla bir bütün halinde algıladık bizler annelerimizden, teyzelerimizden.
Ben şahsen sık sık bunu duymuşumdur. Ev işi çok nankör kızım, bugün temizle yarın aynısı. Doğru, ben buna tabii ki katılıyorum. Fakat bunu bir çile olmaktan çıkarmak da bizim elimizde. Evet, evler çok çabuk dağılıyor. Evet, evlerimiz kirleniyor. Fakat bunu daha makul kılan bir hale getirebiliriz. Nasıl? Tabii ki biliyorsunuz, sadeleşerek. Şimdi ben kendi hayatımdan birkaç tecrübeden bahsedecek olursam arkadaşlar, ben de gerçekten daha öncesine göre şu an çok daha az temizlik yaparak çok daha derli toplu bir evde yaşıyorum. Evim her zaman tertemiz değil. Her zaman tertemiz değil ama %95 evim derli toplu ve yerlerim süpürülmüş olur. Ama camlarında leke varmış, işte şurada bir toz kalmış. Bunlar bana hiç rahatsızlık vermez. Yaparım ama yapmadığım zaman bana asla sıkıntı vermez. Benim düzgün bir evde yaşama kavramım galiba şu. Her şey yer yerinde olsun, yerlerde kırıntı döküntü olmasın, mutfak tezgahım temiz olsun. Anlatabiliyor muyum? Bunlar benim için bir evde huzurlu, zihinsel olarak rahat yaşamamam için aslında yeterli şeyler. Sizin de mutlaka bir şeyiniz vardır. Yani evin içinde bir ortalama düzeniniz vardır. Benim tavsiyem şu. Başka evlerde 7/24 bulunamadığım için aslında çok fazla kıyaslama yapamıyorum. Fakat eviniz sürekli dağınıksa, sürekli dağınıksa gerçekten burada bir sıkıntı vardır. Şimdi bu ev içini iş yükünü azaltmak için genel manada şunu düşünmemiz lazım. Hani hep diyoruz ya, her sabah uyandığımızda veya her akşam uyumadan önce ben yarın veya bugün daha fazla sadeleşmek için ne yapabilirim sorusuna ek olarak şunu ekleyebiliriz. Yaşam alanımı daha az temizlik yaparak daha fazla temiz tutabilmek için ne yapabilirim? Örnek veriyorum, bir düşünün. Mesela evi süpüreceksiniz. Hangi odaya girmek istemiyorsunuz süpürmek için? Salona mı, oturma odasına mı, mutfağa mı, yatak odasına mı? Hangi yer sizi geri geri itiyor? Çünkü ben bu salonumu değiştirdiğimde, yani işte tam bir koltuk takımım vardı, büyük bir masa var. Burada kocaman böyle 2 metrelik bir masa vardı mesela arkamda. Bu en son salona girmek isterdim. Çünkü beni en çok yoran kısım, yani en uzun süren kısım burası olurdu. Fakat şimdi galiba hemen burayı böyle bir süpürüp ortalığı temizleyip çıkmak beni çok rahatlatıyor. Bunu merak ediyorum. Yani sizi en çok yoran oda hangisi? Orada mutlaka büyük sıkıntı vardır. Çocuk odası da olabilir, burası mutfak da olabilir, neresi olursa olsun. Ben ev içi iş yükümü ortalıktaki öncelikle ıvır zıvırları, yani ayak altındaki şeyleri kaldırarak ve sadeleştirerek başladım. İlk önce size bunu tavsiye edebilirim. Ne kadar çok boş zemin olursa temizlik yapmanız ve evi derli toplu tutmanız o kadar kolay olur. Boş zemin demek temizliği rahat yapmak demek aslında. Bir şeyi sürekli bir yere çekiştirerek, oraya buraya iterek temizlik yapmak bir işkencedir. Yani hakikaten öyledir. Hele benim gibi biraz böyle hızlıysa eliniz, böyle ağır ağır yapamıyorsanız kolunuzu bacağınızı bir yerlere vurup morartmanız an meselesidir. Ben bunu daha önce çok sık yaşamıştım çünkü. <laughs> Bazen hala da arada yaşadığım olmuyor değil. Şimdi Öncelikle boş zemin çok önemli. Siz kendi yaşam tarzınıza göre, işte yaşadığınız yerin iklimine göre tabii ki değişebilir. Fakat çok fazla halı kullanmak da temizliği çok zorlaştırıyor bana bakarsanız. Minimal evlere biraz böyle göz atarsanız yerlerde çok az halının olduğunu görürsünüz. Evet, çocuklarımız var. Evet, işte evler soğuk. Ben de çok soğuk bir iklim olan Afyonkarahisar'da yaşıyorum. Gerçekten kışlar çok soğuk oluyor. Ama ben yine de daha öncesine göre çok daha az sayıda veya daha temizliği kolay işte kilim gibi şeyler kullanmaya geçerek bu süreci biraz daha rahatlatmaya çalıştım. Beni çok rahatlattı gerçekten. Sizi ne yoruyor? Mesela yere çok yakın mobilyaların altını temizlemek bence çok zordur. O yüzden karyola kullanıyorum ben ya da aldığım koltukların ayakları yüksek, silerken, süpürürken onları sürekli itmek, kalkmak zorunda kalmıyorum. Biz mesela Türk kadınları temizlikle övünen kadınlarız. Yani bir kişi bizim hakkımızda ay o ne titiz kadındır falan dediğinde gerçekten bizim gönlümüzü fetheder. Temizlik, titizlik yani çoğumuz için diyelim böyle gururlandırıcı bir sıfattır. Fakat bizim kadınlarımızın hani temizlik hastalığıyla ilgili şeyler konuşuluyor ya, gerçekten tam bir temizlik hastasıyız biz. Neden? Çünkü yıllar sonra dizlerinde sıkıntı yaşayan mı dersiniz, belini ağrıtan mı dersiniz, sonra onlar ah kızım ben yaptım sen yapma, işte hiç canımın kıymetini bilmedim, şuram ağrıdı, buram ağrıdı, koltukları, işte yollukları, halıları balkondan çırparken parmaklarını zedeleyen mi dersiniz? Tam bir temizlik hastası milletiz yani hakikaten. Ama sade yaşama geçtiğimiz zaman yaşam alanımızdaki ev içi iş yükünü azaltacak tedbirler aldığımız zaman temiziz, temiz olacağız fakat temizlik hastası da olmayacağız. Şimdi ben de sosyal medyada fotoğraflar paylaşıyorum. Bir diyor ki ne kadar çok temizlik yapıyorsunuz. Siz sürekli temizlik yapıyorsunuz. Dedim ki hayır, ben sürekli temizlik yapmıyorum. Ben temizlik yaptıktan sonra fotoğraf çekip paylaşıyorum. Ama pis bir evde de yaşamıyorum. Nihayetinde mesela ben genelde gün aşırı yapmaya çalışıyorum. Yani bir gün evimi süpürüp sildiysem ertesi gün o beni götürüyor. Belki mutfağımı bir süpürüyorum. O günkü yaptığım yemek neyse işte kızartma falan varsa mutlaka tabii ki yeri siliyorum. Ama ben sürekli böyle diken üstünde ev dağılmasın, ev kirlenmesin deyip çocuklarım, eşimi rahatsız etmiyorum. O gün mesela ev temiz bile olsa eşim çekirdek mi çitlemek istedi? Hemen böyle bir örtü seriverip tamam yani en azından burada çitleyelim diyorum. Eğer ev çok battıysa ama rahat olun zaten ben yarın her yeri süpüreceğim diyebiliyorum. Evin o durumuna göre ev halkından da ricalarım oluyor. Fakat evim hiç kirlenmesin diye diken üstünde durmak çok yanlış. Çünkü o zaman siz evin hizmetçisi oluyorsunuz yani evin bekçisi gibi oluyorsunuz. Halbuki sizin evlerimizin bizi rahat ettirecek bir hal, bir yer olması gerekiyor.
Yani onun bizi değil, bizim onu kullanmamız gerekiyor açıkçası. Eşyaları kullanın, insanları sevin, tam tersini yapmayın denir ya. Hani biz eşyalar bizim kullanmamız için yapılmış şeyler ama biz onların oyuncağı olmuşuz maalesef. Her gün işte içinde bulunduğumuz mekanı temizlemek için, düzenlemek için saatlerce uğraşıyoruz. Vallahi benim gücüm çok yetmiyor. Yani mesela örnek veriyorum. Dün dedim ki ben bütün evimi temizleyeyim, yani toplayayım, süpüreyim, yerleri sileyim, işte lavaboyu, WC'yi, banyoyu da bir temizleyeyim dedim. Banyo ve WC'ye geldiğimde enerjim gerçekten kalmamıştı. Ya ölüm yok ya, onu da yarın yaparım dedim. Yani temizlik yapmak için kendinize böyle bir tap düşürmenize gerek yok. Ama küçük iyileşimlerde fayda var. Mesela benim yaptığım ve tavsiye ettiğim yöntemlerden bir tanesi bu iş yükünü azaltmak ve stresi de azaltmak için giderken götür, gelirken getir yöntemi. Bu nedir? Örneğin ben su içmişim, çay içmişim, çayım masada kalmış, bardağım sehpada kalmış. Giderken mutfağa da çocuk bir şey istedi, gidiyorum. Giderken hemen oradaki ne varsa mutfağa gidecek olan onları götürmek. Veyahut yatak odasından bir şey almam gerekiyor. Orada hırkam kalmış, eşimin çorabı kalmış. Bizim eşimin çorabı evin her yerinde olabilir bu arada, mutfak hariç. <laughs> Birkaç yerde de olabilir, pek çoğunuzda olduğu gibi. Ben mesela onları giderken götürürüm. Hatta bazen eşime de söyleyeyim, giderken şunu götürebilir misin, dolabına koyar mısın, bunu işte banyoya bırakır mısın diye ev halkından da bunu yapmalarını isterim. Yani bir yerden bir yere evin içerisinde farklı bir iş için hareket ederken ortalıktaki eşyaları olmaları gereken yere götürürseniz evleriniz daha az dağılır. Ben hatırlıyorum, biz 4 kardeştik. 4+1 büyük de bir evimiz vardı. Annem benim genelde hep büyük evlerde oturdu. Çocuk sayısı fazla olunca. Şunu hatırlıyorum. Bir tane holümüz vardı. Orada bir gömme dolap vardı ve kıyafetlerimizin bir kısmı oradaydı. Çocuklar da küçük. Şu an bir tanesi kocaman yaşı. İkisi de, hepsi büyüdü. En küçüğü 20 yaşında. Ne söyleyecektim? Unuttum. Hemen devam ediyorum. Evet, çocuklar oyuncaklarını her yerlere böyle dağıtırlardı. Ben de üzerlerine atlaya atlaya odama giderdim. Annem arkamdan seslenirdi. Rabia eğilip alsan ne olur? İşte incilerim mi dökülür falan. Hiç görmezden gelirdim. Demek ki o da ona çok ihtiyaç hissediyormuş. Belki de bunu uyguluyordur. Aslında bu annelerimizin pek çoğunun uyguladığı bir yöntem. Fakat biz bunu bilmiyorsak, daha dikkatli yaparsak en azından evlerinizin gün sonunda çok daha az dağıldığını fark edeceksiniz. İkinci tavsiyem de yatmadan önce şöyle bir 5-10 dakika ortalığı toplamak. Sabah uyandığınızda böyle daha derli toplu, daha az dağılmış bir ev görmek emin olun sizi çok mutlu edecektir ve o gün yapacağınız işlerle ilgili omuzlarınızda daha az yükün olduğunu hissedeceksiniz. Bunu çok önemsiyorum.
Tabii ki en genel manada ıvır zıvırlarımızdan kurtulmak iş yükümüzü azaltacak. En genel manada bahsediyorum. Çünkü ne kadar çok ıvır zıvır o kadar çok dağınıklık demek. Özellikle mutfak tezgahlarında biz boşluk severiz. Minimalistler, yani sade yaşam, minimalist demek çok bana şey geliyor, yani böyle iddialı bir kavram geliyor ama sade yaşama dikkat eden pek çok kişinin artık mutfak tezgahının çok boş olduğunu, masanın üzerinin çok boş olduğunu görürsünüz. Çünkü bu boşluk bize, bu boş alan bize aslında eylemlerimizde rahatlık kazandırır. Yani bir sürü ıvır zıvırın olduğunu düşün mutfak tezgahında. Yani onları temizlemek, bakımını yapmak, yemek sıçrayacak, yağ sıçrayacak, bunları da değerlendirdiğinizde iş yükünüzü arttıran şeylerdir. O yüzden tezgah üzerinde mümkün mertebe az şey bulundurmak da iş yükünüzü azaltır. Yine dediğim gibi aksesuarlardan bahsettim ya. İşte her yerde ufak ufak objeler, sürekli onların tozunu almak derdi de iş yükümüzü arttırır. O yüzden illaki aksesuar kullanmak istiyorsanız mesela büyük parça ama size mutluluk veren, daha az <laughs> tozlanan türde aksesuarlar seçerseniz çok daha iyi olur. Mesela ben önceden taş tuşlu avizeleri çok severdim, böyle hani şaşalı. Fakat artık sadeleştikçe bir eşyaya bakarken şöyle bakıyorum. Birincisi nasıl söyleyeyim, uzun vadede kullanabileceğim bir şey mi? İşte konforlu bir şey mi türüne göre? Efendime söyleyeyim, bakınca beni mutlu ediyor mu yani? Evet, güzel ama nasıl temizleyeceğim ben bunu? Bunun temizliği nasıl yapacağım? Çünkü benim yardımcım yok. Öyle olunca artık baktığım, yani satın alacağım eşyaların temizlik olarak kolaylığını göz önünde bulunduruyorum. İfade edebildiğimi bilmiyorum. Mesela normalde minimalist evlerde, sade evlerde çok açık renklerin hakim olduğunu görürsünüz. Her şey açıktır, kremdir. Fakat bana göre ben bunu yapamam. Yani çünkü benim için o krem koltuğun üzerine bir diyelim ki çay kahve döküldü. Onu temizlemek beni çok yorar. O yüzden kir göstermeyecek tonda bir koltuk tercih etmekte fayda var. Yani şunu düşünün, ben 3. yılın sonunda mesela aldığım kararlarda işte buna dikkat ediyorum. Eşya işte modern ve sade görünüyor mu, konforlu mu ama temizliği nasıl? Bu çok önemli. Mesela perdeden bahsedelim çok kısa olarak. Perdelerde de benim şu anda tecrübem, evet zebra perdeler de çok kullanışlı, çok modern duruyor, sade duruyor. Fakat en temizliği kolay, beni en az yoran, yere kadar uzun, sade, hemen yıka, az tüller olduğunu ben kendim şu anda keşfetmiş oldum. Hiç perde kullanmamak da tabii ki Sizin takdiriniz. Eğer mahremiyetle gibi sıkıntınız yoksa evinizde, ama tül perde kullanmanız gerekiyorsa bence işte bu hemen yıka as tüllerde benim iş yükümü azalttım. Şöyle düşünüyorum ben artık yani. Bir odaya bakıyorum, diyorum ki bu odayı nasıl düzenlersem, nasıl sadeleştirirsem hem gözüme güzel görünür, sade görünür, hem de temizlik açısından beni çok daha az yorar diye düşünüyorum. Bu sizin yaşantınıza göre değişecek aldığınız kararlar. Bunları mutlaka kendinizde bir not olarak da belki şey yapabilirsiniz. Salonda şunu şunu yaparsam temizlik işim azalır. Mutfakta bunları bunları yaparsam işte iş yüküm azalır. Bunları mutlaka değerlendirebilirsiniz. Mesela banyodan bahsetmek istiyorum. Diyelim ki genellikle banyoya girilir, birkaç saat böyle her yere uğraşılır, uğraşılır, uğraşılır temizlemek için. Ama bunun dışında her gün böyle bir lavaboyu şöyle bir temizleseniz, işte çamaşırlar birikmeden yıkasanız, kaldırsanız, işte bir gün havluları değiştirseniz, yani ufak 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 iyileştirmelerle evinizde böyle bir temizlik seviyesi kazandırırsanız ev içi iş yükünüz de mutlaka azalacaktır arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum. Ne kadar büyük ev, ne kadar fazla eşya, o kadar tabii ki fazla iş yükü demek. Yaşam alanlarımızı sadeleştirdikçe kullandığımız eşyaların temizlik olarak daha kolay hale getirecek dönüşümler yaptıkça, metrekaremizi küçülttükçe de iş yükümüz azalacak. Mesela ben daha önce 4+1 evdeyken 2 tane balkonum vardı. İşte bir tane giyim odası diye sözde, yani oda giyim odası değil ama işte bir oda daha fazla diye dolabımı oraya koymuştum. İşte dikiş atölyem için bir odam vardı. Bu şu demek, 2 tane gerek, şu anda ben 2 tane cam eksik, yani 2 cam az siliyorum diyelim ki. Bir balkonum var, bir balkon yıkıyorum sadece. Yani küçüldükçe aslında ev içi iş yükümüz de çok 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 azalıyor. Çok şey anlatabiliriz bu konuyla ilgili. Yani yaşam alanlarımızdaki temizliği kolaylaştırmak için bir sürü tavsiyelerde bulunabiliriz. Bunun bir serisi olabilir. Yani ev içi iş yükümüzü nasıl azaltırızla ilgili pek çok şey anlatılabilir. Ama genel manada ıvır zıvırlarımızı ortadan kaldırmak, mümkün mertebe boş zemin, mümkün mertebe temizliği kolay eşyalar, mümkün mertebe küçük, daha küçük yaşam alanları diyeyim size. Yani çok küçücük işte yani bir 50 metrekareye sığın demiyorum ama gereksiz bir odada size gereksiz bir iş yükü demektir aslında. Ki bunun de maddi boyutu var tabii ki. Bunlar benim şu anda aklıma gelenler arkadaşlar. Sizin de mutlaka bu videonun altında vereceğiniz tavsiyeleriniz vardır. Varsa bizimle paylaşmayı unutmayın. Sade yaşamı ve sadeliğin güzelliğinin daha çok kişiye ulaşması için ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Hoşça kalın.